Yeniden yaptık. Fatma Süslü İlköğretim Okulu, Ayhan Şahin Ortaokulu, Zeytinburnu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi. Bu muhteşem okullar çocuklarımızın ve öğretmenlerimizin emrine amade. Boşuna çocuklarımızın yeri ayrı demiyoruz. Temizlik ekipleri de ayrı ve özel. Çocuklarımıza temizlik malzemesi desteği veriyoruz. Bu iş için kurduğumuz özel ekibimizle bütün okulları tertemiz yapıyoruz. Yeter ki onlar mutlu ve sağlıklı olsun. Türkiye'nin en büyüğü. Uluslararası müsabakalara ev sahipliği yapacak, Zeytinburnu'nun marka değerini artıracak. Karne tatilinde 11 bin çocuğumuza temel paten eğitimi verdik burada. Okullarımızla işbirliği içinde çalışıyoruz. Yolu buradan geçmeyen hiçbir çocuğumuz kalmayacak. Sporla tanışacaklar, bir takım olmayı öğrenecekler. Belki de aralarından biri kış olimpiyatlarında bayrağımızı dalgalandıracak. Zeytinburnu, Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonunun eseri olan Millet Kıraathanelerinin Türkiye'deki öncüsü. Millet dezenfekte çalışmaları, yaşlı ve kimsesiz insanlarımıza verdiğimiz destekler her an sahadaydı. Büyük bir ihtiyacı karşılayan bu merkezi de bütün eksikliklerini tamamlayıp Sağlık Bakanlığımıza teslim ettik. 5 noktadaki kumbaralarda toplanan ekmekler çeşitli işlemlerden geçtikten sonra can dostlarımıza mama oluyor. Zeytinburnu Belediyesi'nin imza işlerinden biri. Yaklaşık 11 bin kişi 2009 yılından itibaren gerçekleştirdiğimiz kurslarımızı tamamlayarak sertifika aldı. Bu yıl açtığımız 23 farklı kursla komşularımızın hayatını zenginleştirmeye devam ediyoruz.
Değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, kıymetli hemşehrilerimiz, an itibariyle bu yıl 24.
Efendim hoş geldiniz. Şeref verdiniz efendim.
düzenlenen Merkez Efendi Geleneksel Tıp Festivalimize AK Parti Genel Başkan Vekilimiz, Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım teşriflerini onurlandırmışlardır.
Efendim.
Sayın Başbakanım, hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim.
Arkadaşlar biraz ilerleyelim, biraz seri olalım lütfen. Buyurun başkanım.
Tamam, çekiyorlar. Efendim buradayım. Hemen programı başladık. Tamam, başlıyoruz hemen.
Davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Cenaze namazını kıldıran Ebu Suud Efendi üzüntüsünü dünyada riyasız bir onu görmüştük diyerek dile getirmiş. 24 yıl önce bu mekanın sorumluluğunu yüklendiğimizde kabri İstanbul'un en çok ziyaret edilen yerlerinden olan Merkez Efendi'yi hak ettiği şekilde anmak istedik. Onun ilhamıyla yine mesir macunu saçılan, geleneksel şifa kaynaklarımıza vurgu yapılan, bu konudaki bilimsel gelişmelerin halkımıza aktarılacağı, aynı zamanda vatandaşlarımızın bir hafta boyunca kendilerini tazeleme fırsatı bulacağı bir festival. Geleneksel Tıp Festivalimizin sıcak ve samimi ikliminde güzel saatler, eğlenceli vakitler, güzel günler geçirmenizi diliyorum. Festivalimizin bu 24.sünün açılış programını teşrifleriyle onurlandıran çok kıymetli Genel Başkan Vekilimize, Son Başbakanımıza bir kez daha huzurlarınıza teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Efendim bizler de
Kıymetli Belediye Başkanım, ilçe başkanım, çok kıymetli rektörüm, sevgili Zeytinburnular, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Zeytinburnu nice güzelliklere layık, gurur duyduğumuz bir şehir ve çok şanslı, geleneksel değerlerine bağlı, köklerinden gücünü alıyor. Birçok mübarek insan yatıyor bu bölgede. Başta Merkez Efendi, Seyit Nizam, eski çağların, yeni çağların uluları yatıyor. Rahmetli Erbakan, Turgut Özal burada yatıyor. Adnan Menderes burada yatıyor. Müthiş değerlerimiz var. Ben Zeytinburnu Belediyesi'ne özellikle teşekkür ediyorum. Bu değerlerimize sahip çıktığı için teşekkür ediyorum. Aslan düştüğü yerden kalkar diyorum. Bu değerlerimize sahip çıktıkça biz daha da geleceğe emin adımlar. Hepinize sağlık, sıhhat dileyerek bu değerlerin ileriye taşınması noktasındaki katkılarınızdan, desteklerinizden, muhabbetinizden dolayı teşekkür ediyor. Hepinize hürmetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim bizler de Zeytinburnu Kaymakamımız Sayın Ercan Turan Beyefendi.
Saygıdeğer güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, sevgili çocuklar, hepinizi bu güzel günde, bu bahar gününde sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Gününüz mübarek olsun, geleceğiniz aydınlık olsun. Sözlerimin başında çok değerli belediye başkanımız Ömer Arısoy'a çok teşekkür ediyorum. Bizleri bir araya getirdi, sizlerle buluşmamıza vesile oldu. Çeyrek asırlık bir gelenek 2003'te başlamış ve her yıl düzenli olarak yapılıyor. Bugün 24.sü gerçekleştiriliyor. Daha nice yıllar inşallah bu festival, bu etkinlik daha da gelişerek, büyüyerek.
Efendim bizler de saygıdeğer AK Parti Genel Başkan Vekilimize, son Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'a çok teşekkür ediyor. Kendilerini bırakmıyoruz. Bugün anısına birbirinden farklı bitki çaylarının ve mesir macunun olduğu hediye sepetimizi takdim etmek üzere Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy'u alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Ve şimdi Mesir siyasi partilerimizin değerli ilçe başkanlarını, Sağlık Bilimleri Üniversitemizin değerli rektörü Profesör Doktor Cevdet Erdöl hocamızı ve Doktor Murat Çetin'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyurun efendim. Evet. AK Parti Genel Başkan Vekilimiz, Son Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım, Zeytinburnu'nda 24. Merkez Efendi Geleneksel Türk Festivali'nde siz değerli hemşehrilerimize besin macunu dağıtıyor. Değerli Kaymakamımız, Belediye Başkanımız, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörümüz, siyasi partilerimizin çok değerli ilçe başkanlarıyla beraber. Evet, muhteşem bir festival. 18 Haziran'a kadar
Yana yana ben yandım. Benim adım Korken. Senin adın buz mu? Söyle erimez mi?